Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz. Kıyamet günü cehennem getirilir. Öyle bir kükrer ki onun korkusundan bütün ümmetler dizüstü düşer. Bu durum şu ayet-i kerimede anlatılır. O gün her ümmeti diz çökmüş bulursun. Her ümmet kendi kitabına çağrılır. Onlara şöyle denir: Bugün dünyada yaptıklarınızın karşılığı verilecek. Cehennemin yanına geldiklerinde onun öfkelenişini, müthiş kaynamasını ve uğultusunu işitirler. Cehennemin uğultusu beş yüz yıllık mesafeden işitilir. O zaman bütün insanlar, hatta peygamberler bile nefsi, nefsi, ben ne olacağım diyerek kendi başlarının derdine düşerler. Yalnız peygamberlerin seçkini olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ümmeti, ümmeti, ümmetimin hali ne olacak diyerek ümmetinin derdine düşer. Bu sırada cehennemden dağ büyüklüğünde bir ateş kütlesi çıkar. Ümmeti Muhammed bu ateşi geri döndürmek için şöyle der: Ey ateş, namaz kılanlar, doğruluktan ayrılmayanlar, Allah'tan korkanlar ve oruç tutanlar hakkı için geri dön. Fakat ateş kütlesi dönmez. Cibril aleyhisselam şöyle nida eder: Ateş kütlesinin kastı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetidir. Sonra bir kase su getirir. Onu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vererek şöyle der: Ey Allah'ın Resulü, bunu al ve ateşin üzerine dök. Efendimiz kasedeki suyu ateşin üzerine döker dökmez anında söner. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu su nedir diye sorar. Cebrail aleyhisselam şöyle cevaplar: Bu senin ümmetinin içindeki günahkarların sırf Allah korkusuyla akıtmış oldukları gözyaşlarıdır. Bunu ateşin üstüne dökerek Allah'ın izniyle onu söndürmek üzere sana vermem için şu anda bana emir verildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi: Allah'ım, ölmeden önce bana senin korkundan ağlayan iki göz ihsan et.